Selamlar herkese dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha bir aradayız inşallah. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Güzel gidiyordur. Sağlığınız, sıhhatiniz umarım yerindedir. Bugün günlerden 23 Nisan Cumartesi. Bugün Ankara programıyla karşınızdayım. Ve tabii ki bugünün anlam ve önemi tabii ki bambaşka bir şekilde bizlere bir gün yaşatacak. 23 Nisan bugün günlerden Cumartesi günündeyiz. 23 Nisan Cumartesi ve Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bugün 23 Nisan tüm çocuklarımıza, bizden küçük kardeşlerimize güzel bir gelecek, Allah'a dua ediyoruz her seferinde. Güzel bir gelecek, güzel bir ülke, güzel bir Türkiye, dağlarında ormanları, şehirlerinde yüksek binaları, sahillerinde tertemiz bir sahil, oksijeni temiz bir oksijen bırakmak için çabamızı gösteriyoruz illaki halk olarak. Tabii ki burada devlet büyüklerimiz de biraz daha gayret göstermesi gerekiyor. Temiz bir gelecek bırakmak için. Sahillerimiz, ormanımız temiz olsun. Çocuklarımıza geleceği güzel bırakalım. Bu dileğimizi de buradan yerine getirmiş olalım. Şimdi videomuzun başındayken değerli dinleyiciler, Ankara'dayız bugün. Tabii ki başkentteyiz. Denk gelmiş yani gerçekten güzel bir denk geliş olmuş. Ankara'dayız, başkentteyiz bugün. Videomuzun başındayken videomuzu beğenmeyi ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin dostlar. Yorum da yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Geçiyoruz videomuza. Şimdiden teşekkürler. Beğenen, abone olan elleriniz ömür boyu dert çile çekmesin inşallah. Diyelim ve geçelim tahminlerimize. Çok bomba bir şekilde hazırlandık arkadaşlar bugün için. Bugün ikramiye bizde, kaçırmayacağız Allah'ın izniyle. Çok güzel hazırlandık. Ne ekersek onu biçeceğiz. Biz de çok şey ektik ve inanıyoruz ki çok şey biçeceğiz bugün Ankara'da. Altılı Ganyan, tek altılı Ganyan programı var bugün Ankara'da. Üçüncü koşudan başlıyor. Saat 15.30'da start veriliyor. Handikap 17. 4 ve yukarı Araplar 2200'de çim piste koşacaklar. Şunu da başta söyleyeyim arkadaşlar. Suçlu ihsan ettiysek affola. Sebebi oruçluyuz. Şu anda saatlerimiz 6.30'u gösteriyor. İftar 8'de. Videoyu biraz erken çekiyoruz. Bu yüzden hani dilimiz sürüşebilir. O yüzden şimdiden de kusura bakmayın. Allah herkesin orucunu da kabul etsin. Herkesin duasını kabul etsin inşallah.
Ankara'da altılı ganyan ilk ayağında sizlere toplam 8 safkan önereceğim değerli dinleyiciler. Burada koşan bütün safkanları bizim yazmamız gerekiyor. Handikap yarış, uzun bir mesafe ve handikap puanları birbirine eşit ve form durumları eşit safkanlar bugün bir arada ve bize de burayı haş yapmak düşer. Buradan hangi atı çıkarırsak çıkaralım o gelip koşuyu kazanabilir. Dolayısıyla Kanarhan, Derdi Yok, Dizdarım, Bütünay, Fahrenheit, Beyaz Adam, Tanır Bey, Son Toşur hepsini burada yazıyoruz ve hepsine şans veriyoruz değerli dinleyiciler. Hepsini burada yazacağız ve günün altılı ganyan ilk yanından ikramiyesini belirleyebilir. Burada güzel bir sürpriz çıkabilir. Benden söylemesi. Bütün safkanı yazarak hepsi diyerek geçiyoruz Ankara'da altılı ganyanın ikinci ayağı olan kısa vade 9-3 yaşlı İngilizleri izleyeceğimiz koşuya. 1400'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam 3 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim Kahraman Ekürü sanatı olan Ekürlerden 8 numaralı Enter isimli safkan 7 numaralı Bangır Bangır'la Ekürü koşacak. Halis Karataş'la start alan 8 numaralı Enter yarış hayatına kazanarak başlamıştı ve gerçekten de çok güzel bir birinciliğe imza atmıştı. Şöyle baktığımız zaman Kenter isimli safkan, düzeltiyorum, Enter isimli safkan. Aslında Kenter olsa daha iyiymiş ya. <laughs> Karışmak gibi olmasın da. Bu safkan Adana'da ilk yarışını kazandı ve üzerinde o gün için Harun Kılıçarslan vardı. İnanılmaz bir sprint attı ve starttan da geç çıkmıştı o gün için Enter. Geldi, harika bir yarış yaptı ve koşuyu kazandı. Enter bugün için kazanabilir. Bugün çim piste çıkacak. Çim pistte daha güzel koşmasını hem ilgilileri hem ben bekliyorum. Bakalım iyi koşacak mı? İkinci ve son ikinci şans vereceğim isim bir safkan daha önereceğiz sonrasında. 5 numaralı Kaptan Bersis isimli safkan Ahmet Çelik idaresindeki safkan son yarışını kazandı. Güzel de koştu. Bugün için bir kez daha kazanabilir Ahmet Çelik ile 5 numaralı Kaptan Bersis. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise 4 numaralı Bright Hope oldu. Gökhan Kocakaya idaresindeki safkan. Bu safkan da yine güzel bir ekürüye sahip, ilgililerine sahip. Karamazı ilgilileri. Bright Hope da çok kaliteli bir safkan. Yarış hayatına kazanarak başladı. Sonrasında uzun bir aradan döndü. Yine kazanmaya devam etti. Fakat son iki yarışında biraz aksilik yaşadı. Dolayısıyla 4 numaralı Bright Hope da özlediği birinciye bugün itibariyle kavuşabilir. 8, 5, 4 şeklinde toplam 3 safkan yazarak geçiyoruz Ankara'da altılı ganyanın 3. ayağı olan handikap 15 yarışa. 3 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. 1400 metre mesafede kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam 2 safkan önereceğim değerli dinleyiciler, değerli takipçilerimiz. 5 numaralı Minerva McNall, Özcan Yıldırım idaresindeki safkan 5 numaralı Minerva McNall benim ilk şans vereceğim isim.
Düzeltiyorum. 5 numaralı Minerva MC Gunogal isimli safkan. İsmini yanlış telaffuz ettim. Bu yüzden özür dilerim. Safkan ilk iki startını kazanarak başlamış yarış hayatına. Yine düzeltiyorum. İlk iki startını çok güzel koşmuş. Arkadaşlar özür diliyorum. İlk startında ikinci oluyor. Sonrasında bir kazanıyor. Sonra çim pistte 8. oluyor bu safkan. 5 numaralı safkan. Özcan Yıldırım da bu safkanı kazanmaya yakın. İkinci ve son şans vereceğim isim ise 6 numaralı Anadolu Aşığı Vedat Abiş dersindeki safkan yarış hayatını kazanarak başlamıştı. 6 numaralı Anadolu Aşığı bugün için 2'de 2 yapabilir. 5 numaralı safkan Minerva MC Gunogal Adana'da başladı yarış hayatına ve bu zamana kadar Özcan Yıldırım hep üzerindeydi. İlk şans vereceğim isim 5 numaralı safkan Minerva MC Gunogal. Özcan Yıldırım bugün için hep koştu. 3 defa koştu. 3'ünde Özcan Yıldırım vardı. İlk yarışında ikinci oldular. Yine Özcan Yıldırım'la koştu iki startında. Sonrasında Adana'da Maiden'a veda etti. Koşuyu Özcan Yıldırım'la kazandı. Tam bir kum pist safkanı. Dolayısıyla ilk şans vereceğim isim olmuştu 5 numaralı safkan. İkinci ve son şans vereceğim isim ise 6 numaralı Anadolu Aşığı olmuştu. Yine Vedat Abiş'le bu safkanda bugün için sahaya çıkıyor. Bu safkan Antalya'dan geliyor. Antalya'da koştu. Fatih Rüstem Bebek'le yarış hayatının ilk startını kazanmıştı. Dolayısıyla bu safkanda kum pist de güzel işler yapacaktır. 5-6 şeklinde toplam 2 safkan yazarak geçiyoruz. Ankara'da Altılı Ganyan'ın 4. ayağı olan Sağlık Bakanlığı Çalışanları Koşusu Kupası'ndayız değerli dinleyiciler. Sağlık Bakanlığı Çalışanları Koşusu Kupası'ndayız. Açık A3 mücadele. 4 ve yukarı İngilizler 1500'de kum pistte izleyeceğiz bu koşuda. Sağlık çalışanlarımıza da gerçekten buradan şükranlarımızı iletiyoruz. Onlar olmasa inanın bana pandemi süreci çok farklı senaryolarda gidebilirdi. Onlara buradan çok minnettarız. Bu videodan da onlara duyurumuzu yapalım. Sağlık çalışanlarımıza. Tabii ki arada sırada bazen böyle bir her şeyin kötüsü olduğu gibi ben buradan sağlık çalışanlarımızın hepsini kötülemiyorum ama arasında hani bir çürük elma bir tane çıkıyor yani. Bir sepet elmanın içinden bir tane de çürük elma çıkıyor. Onlara da Allah'a havale ediyoruz. Onlara da Allah'a havale ediyoruz. Ama sağlık çalışanlarımız için bu koşu düzenlemek Türkiye Jokey Kulübü'ne de buradan teşekkür ediyoruz. Düşünmüşler, düzenlemişler. Sağlık Bakanlığı Sağlık Çalışanları Koşusu Kupası'nda toplam sizlere 5 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 1 numaralı King Berkay, Ahmet Çelik dersindeki safkan. İkinci şans vereceğim isim 2 numaralı Kuzey Yağmuru, Mehmet Akyavuz dersindeki safkan. Üçüncü şans vereceğim isim 4 numaralı Like the Stars, Halis Karataş dersindeki safkan.
Dördüncü şans vereceğim isim 5 numaralı Osman Bey, Gökhan Kocakaya idaresindeki safkan. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise 6 numara Regardless isimli safkan oldu. Özcan Yıldırım idaresindeki Regardless da mutlaka yazılmalı. Sonuç yarışında ha geldim ha geliyorum dedi. Burada sadece 3 numaralı Ökehan'ı dışarı bıraktım. Ben herhangi bir güzel koşmasını beklemiyorum. Eğer siz düşünüyorsanız yazabilirsiniz, ekleyebilirsiniz ama ben Ökehan'ı bugün için dışarıda bırakacağım. 1, 2, 4, 5, 6 şeklinde toplam 5 safkan yazdık. Sağlık çalışanları koşusunda sağlığımızdan olmayalım. Biz burayı biraz kalabalık geçelim, tek atmayalım veya 2-3 at geçmeyelim. <laughs> Sağlığımızı şüpheye düşürmeyelim yani. Nabzımız yükselmesin bu koşuda. O yüzden 5 safkan yazdık. 1, 2, 4, 5, 6 şeklinde toplam 5 safkan yazarak geçtik Ankara'da. Altılı Ganyan tabela yanındayız. 5. koşudayız. 5. ayaktayız, düzeltiyorum. 7. koşu fakat 5. ayaktayız. Şartlı 4. 4 ve yukarı Araplar 1400'de kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam 2 adet safkan önereceğim. Daha doğrusu jokeylerden abi kardeş önereceğim. 6 numaralı Kathan Ahmet Çelik'le benim ilk şans vereceğim isim. Safkan son startını harika koştu. Çok da güzel koştu. İkinciliği gayet başarılıydı. İkinci ve son şans vereceğim isim ise 3 numaralı Tumbul Çiçeği oldu. Jockey Müslüm Çelik idaresindeki Safkan son yarışını kazanmıştı ve harika bir koşu yaptı. Çok da güzel kazandı son yarışını. 6-3 Ahmet Çelik, Müslüm Çelik. Abi kardeş. Katan Tumbul Çiçeği. Bu iki safkan daha önce çoğu kez koşularda beraber koştular. Dolayısıyla Katan mı, Tumbul Çiçeği mi, Müslüm Çelik mi, Ahmet Çelik mi? Bunu yarın içinde izleyip göreceğiz. Fakat biz ikisini de mutlaka yazacağız. 6-3 şeklinde toplam 2 safkan yazarak geçiyoruz Ankara'da. Altılı Ganyan'ın 6. ve son koşusuna geçtik. 6. ve son ayağındayız. 8. koşudayız. Maiden yarış 3 yaşlı İngilizler 1400'de kum pistte koşacaklar. Kapanışı burada sizlere 2 safkan önererek yapacağım değerli dostlar. 2 safkanla kapanışı yapacağız. İlk şans vereceğim isim Halis Karataş arasındaki 5 numaralı Vulcan isimli safkan oldu. Safkan yarış hayatı boyunca 3 defa koştu. Üçünde de ikincilik yaptı. Harika koştu gerçekten 3 yarışında da. İkinci çok başarılı ikincilikleri. Bugün için o hayatında hiç yapmadığı birinciliği yapacaktır diyorum ben. 5 numaralı Vulcan ilk şans vereceğim isim. İkinci ve son şans vereceğim isimse Vulcan'a en yakın ciddi rakip olacağını düşündüğüm 9 numaralı Sefam olsun. Mert Ali Solmaz dersek Safkan ki bu Safkan daha önce de Mert Ali Solmaz'la start aldı. Son yaşında bu ikili harika koştu. Boyun farkıyla ikinci kaldılar. Adana'dan gelen Sefam olsun da mutlaka yazılmalı. 5 Vulcan, 9 Sefam olsun. 5-9 şeklinde Ankara'da kapanışı yapıyoruz. Herkese bol şanslar Ankara'da. Videoyu erken çektik, erken yükleyeceğiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlarda güzel bir yorum yapmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Videoyu da diğer arkadaşlarınızla paylaşırsanız bizi ultra mutlu edersiniz. Şimdiden herkese bol şanslar. Umarım ikramiyeyi biz kazanırız, kazandırırız.
Herkese bol şanslar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yine yarın akşam görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler diyorum. Çok teşekkürler buraya kadar dinleyenlere özellikle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.